Çok konforluydu bugün Adana Demirspor. Maçın başlangıcından itibaren sanki Fenerbahçe sahada iki kişi eksikmiş gibiydi.
Evet. Bir kere
Yani Gökhan İnler gibi bir oyun kurucunun ve Gökhan İnler'in yaşı var yani. Gökhan İnler neredeyse 40 yaşına yakın bir oyuncu. Etrafında bu kadar geniş ve boş alan bulmuş bir Gökhan İnler'e oyunu kurma şansı verdiğiniz anda zaten ikinci, üçüncü opsiyonları o kadar rahat tarttı kafasında ve değerlendirdi ki ben açıkçası çok şaşırdım.
şimdi son dönemde ben hem Nihat'la hem sevgili Tümer Metin'le yayın yaparken hep şunu söyleriz. Antrenman maçı yapılır Müjdat. İkiye bölerler. Bir taraf savunma takımı, bir taraf hücum takımı olur. Her zaman savunma takımı kazanır maçı. Her zaman. Çünkü top rakibe geçtiği anda dirençsiz kalan taraf hep geri koşmaya mahkumdur. Fenerbahçe'de bugün top rakibe geçtiği zaman Gökhan İnler'e, Belhanda'ya ve Stamboli'ye yeterli baskı yapamadı. Önce top rakibe geçtiği anda savunmaya geçiş çok iyi yapmak lazım. Şunu söyleyeyim. Asla Fenerbahçe'yi şu anda teknik direktörü üzerinden eleştiremem ben. Çünkü bu teknik direktörün oyuncular üzerinde bir etkisi olup olmaması benim için eleştiriye açık bir şey değil. Burada biraz bireysel anlamda oyuncu performansları üzerinden gitmek lazım. Fenerbahçe'de de İrfan Can'ın ilk yarıdaki oyunu haricinde, Mert Hakan'ın biraz iyi oyunu haricinde çok da böyle Kim Min-jae'yi de ayırayım. 3 oyuncu haricinde standartların üzerine, kendi potansiyelinin üzerine çıkan bir oyuncu görmedim ben bu akşam.